Kameramı yukarıya alıyorum. Dur. Hop. Shelter tarafında adam vardır.
Oo.
Bu ne?
Havalı bir enceye benziyor.
Arapça oyuncu abi.
Ya Barışçı, Barışçı eğleniyor arkadaşlar şu an.
Ama yalnız hiç suratlı bir farklılık yok. Zaten emin yapacağından. Gayet
Hayır ama bak bak burada da emindim de.
Oo üç araç. <laughs> Memo görüyor musun? Ah be Ufuk. Ah be.
Kulaklığın pilini değiştiriyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ufuk kardeşim rüzgar yapma, çık aç.
Görüntüye bak.
Kardeşim Geldim.
Duymadım bu arada.
Hop çok tatlı bir şekilde öldüm, bu ne?
Aa, bu bir buçuk milyon ucu yükleyen kardeşim değil mi ya?
Hocam bu ne? Allah belanızı versin. Senin ya.
Aa, o bug'ı bana da yapmışlardı şerefsizler ya.
Ya. Hocam bug ile bug'in içine tava atıyorsun bir de. Hile kullanıp.
Kim de öldürmüştü böyle bir iş ya.
Kardeş, e, şey mi şu Discord'da kutu açılımı varım ben herhalde demiş. Hangisinde abi? Teşekkür ettim tekrardan. Ferit'im. Şey şey ee, böcek modunda video çekmek gerçekten çok daha easy. Harbiden. Çok daha basit çünkü e, ya asıl oynayan adamlar böcek modu girmiyor hileden dolayı. Bu bug'lar yapılıyor diye. Ama işte böyle sıkıntılar var.
Kıyafetim o ayıpsın. O atılmıyor da ben şunu atayım sana.
Cihan'ın başına gene bir şey mi düşecek?
Yüzüne bak, yüzüne bak, yüzüne bak.
Bir dakika bir dakika.
Atılmıyor. Dur.
Yüzüne bak, yüzüne bak.
<laughs> Muhabbeti iyi sardırmış. Anladım şimdi.
Atılmıyor.
<laughs>
İzleyeceğiz arkadaşlar. Yani manyak, psikopat, psikodelik vuruşlar izleyeceğiz. Her şekilde ben Barış abiye özlediğim için bir andırma yapıyorum.
Ne özlediğim için bir andırma yapıyorum? Piçe bak, içeriği çalıyorsun işte. Koyuyorsun en iyi vuruşları. Barış abiyi özledim diyor. Beni seven sikiyor, ben anlamadım bu işi. Allah Allah, muhabbete gel ya. Bir şeyi kendin yap kardeşim ya. Bir şeyi ki bir de gitmiş TikTok'takilerini alıyor direkt.
Yapıyorum manyak, psikopat, psikodelik, manyak bilmem ne falan filan diye. Ve özledim ya. Gerçekten özledim yani.
Aga be.
<laughs> Duruşuma baksana. Uykusuzluktan geberiyordum kardeş o gün.
Gün değil ya.
Ve bu gözlüğüm benim Doh'ta galiba şu an. Ya da birisinde o arabanın içinde bir yerde.
<laughs>
Kumar mı oynuyoruz? Biz sıra sıra mı? Sıra sıra. Tamam, sıra sıra. İlk ilk öncelik senden, sonra Victor Reis.
Tamam, tamam bekle. Bindim. Bindim. Lan abi öyle değil. Ya.
Hocam ya.
Neco'nun bu hayat, bu, bu olayı çok iyi ya.
Ben anlamadım ki.
Liyakatını düşüreyim mi?
Hayır canım, sakın öyle. Oğlum ben anlamadım ki konuyu.
Adam var, adam var. Adam adam adam. Adam. Vur öldürün. Aldım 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 aldım. Temiz temiz. Üf ne vurduk lan.
Baygın daha.
Baygın değil. Benim bir kurşun iki kafadan geçti, seninki de abi, tüm takımı aldık. Helal be.
Yok amına.
Abi biz Cüneyt Arkın filmi çok izledik ya.
Barış'ın kafaya bak alttaki. Lan Ali abi bir onu da silersin be.
Baba geçişi güzel koymuş. Ali abi illa bir şeyi siksin, tamam mı? Ferit'im teşekkür ederim tekrardan.
Lan araba geliyor. Selamlar gel baba.
Harbiden
hepsine de çok vurmuşum.
Bu bu var ya, bu Erdem yanlış ama mal oyunculuk ama bu.
Selamlar.
Ya sen kimsin anasını satayım, ne bu dördünü bir de vuracak. Vursa da araba gezecek kendisini her türlü.
Hepsine de çok vurmuşum. Abi arabada yele var. Yeleden dolayı yele mi adam mı? Çabı. Ben nasıl Ya burada?
Yele ne ya? Yele ne?
Atladım, bu sefer güzel atladım ama.
Yele kim abi?
Size bir şey söyleyeyim.
Arabada yele var. Arabada yele ne ya?
Farklı bir şey demek ama.
Aa aslan yelesini diyor abi işte o kulakları var ya abi arabanın, o yele gibi.
Ha,
tüylü tüylü abi.
Selamlar gel baba.
Araba araba skinine
O Çin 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 şeysi şeysi.
abi, arabada Yele var. Yeleden dolayı
yele değil ama o ejder değil miydi?
Ben nasıl
Emir az önceki cümle Çin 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 şeysi şeysi.
Barış Erdem'in aşk ve savaş iyileyişini bir gördün mü? <laughs> Erdem'in kendisine bir gram saygısı yok ki başkasının olsun. <laughs> Biz nereden nereye girdik?
Atladım bu sefer güzel atladım.
En son Jimmy'nin güzel olmayan yüzünü izliyordum ben.
Ananı satayım, yanlış atlıyorum. Lan yanlış yere git lan. Arkadaşlar bu şimdi atlıyoruz, yapacak bir şey yok. Lan yönümü şaşırdım Allah kahretsin, nasıl bir oyuncuyum ben ya.
Yerleri çok güzel.
Allah.
Ananı. O ne lan?
Allah.
O ne lan?
Allah.
Diğer etkinlikteyken.
Lan.
Araba geldi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ya uçak harici şu ikisini çıkarsam açmam. Söyleyeyim, net söyleyeyim.
Abi uçak değil de bence uçağı verir abi.
Yo ben karabasan uçağım.
Abi uçak değil de bence uçağı verir. Diyor bak ya, bayılıyorum.
Uçak, uçak nasıl kara basıyor?
Aptal mısın sen? Benim karabasan uçağım. Ya.
Stun yedim burada. Burada stun yemiştim.
Uçak karabası.
Espri sonradan demeye attı bana. Yani sonradan hasar bıraktı benden. Yani önden bir cevap veriyorum, veremedim. Helal olsun.
Boş işler müdürü.
Daha güzeli var abi, mum ya.
Yemin ediyorum boş işler müdürü süredir.
Ya bu kadar mı kötü ya durumu harbiden?
Aa git.
Mum ya işte kardeşim. Mum.
Anlayamazsın.
Hocam ses çok yakın geliyor. Şöyle bir bomba atalım. İçeriye doğru rushlayalım. Kim varsa halledip devam edelim yolumuzu hocam.
Sağdan vurulacak.
Ve bu tatlı
Bu, bu bana da olmuştu ya.
Ee, bunu tahmin etmemek zor değil ya.
Yere koştu ya.
Bir ölüm tekrarı izleyelim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Merhabalar.
<laughs>
<laughs> şeyine bayılıyorum.
Merhabalar
Değil mi?
Güzel. Ha gördüm onu da. Tuğrul sen misin? Lan Tuğrul dur lan. <laughs> Tuğrul dur sana oğlum.
Allah var mı lan?
<laughs> o, o Türkiye'de gelmiş geçmiş tartışmalardan bir tanesi o.
Buna bin verecektim ben ya.
P U B G Mobile'de düzeltiliyor bunlar. Sezon sekizi, sezon yediyi, sezon altıyı hatırlamanızı öneririm. Bekleme alanında yemin ediyorum size öyle bir videom var. Bekleme alanında tek aşağıdaki Herkes uçuyordu.
Buldun mu lan o sürgen otu onu?
Kanguru sanki ya.
Bulduysa helal olsun.
Herkes havadaydı. Ve o uçağa öyle bindiydik yani, anladın? Öyle günleri geçtik mi bu günlere geldik.
<laughs> bu, bu, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bir tane var ki herkes uçuyor. Şuna bakar mısın?
Ölüm sağ arkam. Sen de mi hilesin lan? Oğlum sen de mi hilesin ya?
Yo yo bir tane var ki çok fazla zıplıyorlar.
Pardon adam demişim. Bir hileden bir şey olmaz.
Abi
burada ışığın bayağı şeymiş, farklıymış.
Herkes herkes bekleme alanına zıplıyordu.
Ya bir tane ise sıkıntı yok abi. Hmm, sıkıntı değil, sıkıntı değil. İki taneden de şey olmaz. Evet, yapacağınız için ben şimdi tam
Sezon altıda girdim galiba ya da yedide, hatırlamıyorum.
Burada odada abi, dur girme. Ben düştüm.
Abi Viyal P U B G mi başlasın?
köşeyi kesiyor.
Burak beceremez böyle oyunları.
Oradan geliyormuş gibi yapsana.
Anlamadım.
Ay ne? Be. Kardeşim sana demedim ya.
Okey.
Ah be.
Oynarsın.
Bak McLaren'ı kullanmayı bilmezsen böyle olur işte. Spreye maruz kalırsın.
O nasıl bir sprey lan?
Kullanmayı bilmezsen böyle olur işte. Spreye maruz kalırsın Larissa. Larissa. Açegu Pegu Naga. O da bu şarkının doğrusu böyle lütfen edit yapmayın üzerine.
Arkadaşlar yani gerçekten şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kardeşlerimin olmadığı oyunda benim bir gram da işim olmaz. Hadi eyvallah. Toplasınlar bak, Pochinki'yi yakarım demiştim. Pochinki'yi yakarım demiştim. Yak lan Pochinki'yi.
Bizim takım öldükten sonra bir de tava yedikten sonra daha iyi oynuyorum oyunu. Şu şu manyağa bak bak bak, gelen manyağa bak Şafak.
Bu ne yaptı lan? Ne, ne yaptı lan?
Çocukları diyor manyak abi bu diyor, manyak kaç buradan.
Arkadaşlar hemen video sonu yapmam lazım çünkü kameranın şarjı bitiyor. Çok teşekkür ederim her şey için. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izleyen arkadaşlar o zaman.
Güzel güzel. Osur. Ozurgan. Ötü. Teşekkür ederiz.